Benzin istasyonu görevlisi şoförün yanına gider ve der ki, efendim, deponuz dolu ve 250 real idi ve tamam, krediyi geç, benzin istasyonu görevlisi onaylıyor, diyor. Çok geçmeden şoför, görevlinin gecikmesini fark eder ve ona neden bu kadar uzun sürdüğünü sorar ve görevli der ki, hayır oğlum, sakin ol. Makine sorun çıkarıyor, lütfen bir dakika daha bekleyin. Kısa süre sonra kartı geri verir ve kartın çoktan geçtiğini söyler ve sürücünün avantajdan yararlanmak ve düşük lastikleri kalibre etmek isteyip istemediğini sorar. Sürücü şöyle der, gerçekten mi? Bu iyiliği benim için yapar mısın? Benzin istasyonu görevlisi onaylar, sürücüye hangi lastiklerin olacağını söyler ve sürücü der ki, acele edin çünkü işim bitti. Benzin istasyonu görevlisi tekrar onaylıyor. Görevlinin arabanın içine bakmaya devam ettiğini fark eden sürücü, neye bakıyorsunuz diye sordu. Benzin istasyonu görevlisi dedi ki, önemli değil patron, ben zaten gidiyorum ve neredeyse bitirdim. Şoför karısına döner ve der ki, o gözlükleri neden çıkarıyorsun? Kime bakıyorsun? Karısı diyor ki, sakin ol aşkım. Kimseye bakmıyorum, stres yapma, sorun değil. Kocası cevap verdi, bak, seni yakalarsam veya bir şey söylersen, sana ne olacağını zaten biliyorsun. Karısı diyor ki, aşk yok. Sakin ol. Bir lastiği bitirirken görevli, bir lastiği bitirmiş olduğu konusunda uyarır ve sürücü der ki, çabucak yapacak işlerim var ve görevli cevap verdi, tabii patron, tükeniyorum. Kocası, karısının gözlüğünü çıkardığını fark eder ve ne var diye bağırır. Sana gözlüklerini çıkarmanı söyledim mi? Korkmuş eş der ki, üzgünüm, üzgünüm. Ve kocanızdan sakinleşmesini isteyin. Yakında benzin istasyonu görevlisi şöyle dedi, patron, lastikler zaten kalibre edildi, başka bir müşteri geldi ve hemen onunla ilgileneceğim, tamam mı? Sürücü kabul eder, ancak randevusu olduğu için hızlı gitmesini söyler, görevli kabul eder. Diğer müşteriye gelince görevli, merhaba hanımefendi. Müşteri arkasını döner ve şöyle der, lastiklerimi tamir etmen gerekiyor, hepsi boş ve benzin istasyonu görevlisi şöyle diyor, sana bir şey söyleyeyim, yardımına ihtiyacım var, şimdi cep telefonumu kullanamıyorum ve yapabilirim. Benim için polisi mi arıyorsunuz? Müşteri sordu, polis? Ne oluyor? Benzin istasyonu görevlisi diyor ki, şu arabadaki kızı görüyor musun? Kocası tarafından dövülüyor ve kucağında bir bebeği var ve benden yardım istedi ve hatta bana bir işaret verdi ve ne yaptığımı bilmiyorum.
Yakında müşteri cevap verdi, sinyal. Bunun gibi. Benzin istasyonu görevlisi der ki, işte bu sinyal, ki bu bir tehlike sinyalidir. Korkmuş müşteri der ki, Tanrım kızım. Müşteri arabaya doğru bakmaya başlar ve kızın gerçekten dövüldüğünü anlar ve der ki, şimdi polisi arayacağım ve benzin istasyonu görevlisi şöyle dedi. Sen ararken bak, oraya geri döneceğim çünkü eğer yüzüne pek işe yaramayacak ve müşteriye teşekkür edip gidiyor. Müvekkil polisi arar ve merhaba polisten mi, der. Arabada koca, karısının gözlüksüz olduğunu tekrar fark eder ve der ki, nereye bakıyorsun? Çıkar şu gözlüğü, sana söylemedim. Karısı diyor ki, beni affet. Ve insanlara kurban rolü oynamanızdan bıktım diye uyarıyor ve yine bahaneler dileniyor ve diyor ki, yeter bıktım, gidelim, bu iş çok uzun sürüyor. Benzin istasyonu görevlisi arabaya geri döner ve der ki, patron, bundan faydalanmak ve yağ değiştirmek istemiyor musun? Önde bir kaçak var, şoför karısına döner ve der ki, şu kuzenin sorunu çözdüğünü söyledi, o gereksiz şey, hepsi senin suçun. Benzin istasyonu görevlisi şoförün dikkatini çeker ve der ki, bugün şanslı günün, istersen tamir ederim ve senden ücret bile almam, çünkü bu tehlikelidir ve onunla yola çıkarsan, yapabilirsin. Arabanı mahvet ve şoför der ki, tamam, yapabilirsin, ama bunu benim için yap ve benzin istasyonu görevlisi, arabanı buraya park edebilir misin? Sonra sana bir göz atabilirim ve sürücü kabul eder. Şoför der ki, vay, bu kadın çok uzun sürüyor, işini nasıl yapacağını bilmiyor gibi. Az sonra arabadan iner ve der ki, ah kızım. Sana zaten bir randevum olduğunu söyledim ve bu arabayı tamir etmen ne kadar sürer? Benzin istasyonu görevlisi diyor ki, sakin olun efendim. Ben zaten bitiriyorum ve diyor ki, rahat bırak, gidiyorum, başka bir şey istemiyorum ve benzin istasyonu görevlisi yine çocuktan sakinleşmesini istiyor. Arabaya bindiğinde karısının orada olmadığını fark eder ve kadının nerede olduğunu sorar. Peşinden koşar ve geri gelmesini ister ve onu alacağını söyler. Onu yakalar ve kız der ki, hayır lütfen. Benzin istasyonu görevlisi bağırıyor, bırak onu, bırak onu, bırak onu. Gitmesine izin ver. Yakında bir polis belirir ve burada neler olduğunu sorar. Polisi arayan müşteri şöyle diyor, onu döven bay polis. Adam der ki, polis memurumuz, iyi ki geldiniz, bu kadın arabamı tamir ediyormuş gibi yaptı, beni kandırdı ve görevli diyor ki, yalan efendim polis. Bu çocuk bunu vurur kız ve şuna bak, hepsi incinmiş, yardım istiyor ve onu dövüyor. Müvekkil diyor ki, ben de yargılanıyorum ve onu tutuklayabilirsin, onu dövüyor, arabada onu bere içinde gördüm.
Adam kaçar ve polis peşine düşer ve neden kaçıyorsun diye sorar. Yaralı kadın, müşterinin ve görevlinin yardımına teşekkür etti. Yardım istemek için işaretleri bildiğine sevindim ve müşteri dedi ki, kızım bu olamaz, buna asla izin veremezsin ve karısı diyor dövdü, tutukladı ve yardım isteyebileceği kimsesi yoktu. Benzin istasyonu görevlisi, merak etme artık güvendesin. Bir daha sana elini sürmez der ve sarılırlar.